Türkiye salgınla mücadele ederken bir taraftan da Libya'daki faaliyetlerini de sürdürüyor. Libya'da geçtiğimiz hafta Trablus'a yönelik e, saldırılar gerçekleştiren Hafter e, güçlerine ağır bir darbe vuruldu. Özellikle Vatiya adlı bir askeri üs burada konuşlanmıştı. Hafter güçleri, Hafter güçlerine destek veren Birleşik Arap Emirlikleri'nin askerleri, Mısır'daki o darbeci Sisi'nin askerleri, Fransız e, silahlı grupları ve tabii ki Rus e, Wagner'ler e, bu üste Hafter'e destek veriyorlardı. E, Türkiye'nin desteklediği Trablus e, güçleri bu üssü kuşatınca onlar da orada kuşatma altında kaldılar ve dışarıdan yardım e, isteyerek e, o kuşatmadan kurtulmaya çalışıyorlar. Ama neticede Vatya üssü ve çevresindeki şehirler Trablus yönetiminin kontrolüne geçti ve bu sayede de Hafter, darbeci Hafter güçlerinin başkent Trablus'u ele geçirme, işgal etme planları şu an için bertaraf olmuş durumda. Şu an için diyoruz zira e, bu güç e, orada Trablus'u rahat bırakmayacaklar. Bu saldırılar devam edecek. He, Türkiye'nin desteğiyle birlikte şunu gördük. Hafter çok ağır bir yara aldı. iki üç yıldır oraya Hafter saldırıyordu. iki üç yıldır bunca desteğe, bunca yardıma rağmen Hafter Trablus'u ele geçiremedi ve bu son darbenin ardından e, Hafter ciddi bir şekilde prestij kaybına da uğradı kendisini destekleyen güçler tarafından. Bu saatten sonra Hafter olmaz, bir başka oraya kukla getirilir ama e, o zihniyet Trablus'u ele geçirme planlarından şu an için vazgeçecek gibi görünmüyorlar. E, geçmezlerse de e, Trablus'un direnişi de sürecektir. O da ayrı bir konu. yirmi yedi Kasım'da Türkiye ile Libya arasındaki e, deniz yetki anlaşması neticesinde Türkiye'nin oraya asker gönderme ve merkezi yönetimi destekleme kararı çıkmıştı. Türkiye orada darbecilere ve darbecilere destek veren güçlere karşı merkezi e, hükümeti, meşru hükümeti, Birleşmiş Milletler tarafından meşru kabul edilen hükümeti korumaya devam ediyor. Bu korumanın Türkiye açısından faydaları önümüzdeki süreçte salgından sonra çok daha net anlaşılacak. Zira e, salgın bittikten sonra e, Libya'daki gelişmelerde Trablus ayakta kalmayı sürdürdükçe, ayakta kalmayı başardığı sürece Türkiye'nin Libya ile yürüttüğü o yirmi yedi Kasım'daki e, anlaşmanın da e, meyveleri e, bundan sonraki süreçte daha net bir şekilde görülecek. Bunun meyvelerini Akdeniz'deki e, saha paylaşımında, Akdeniz'deki o doğal zenginliklerin paylaşımı konusunda Türkiye'nin o bölgede bir numaralı aktör olmasının önü daha da açılmış olacak.
Avrupa'da birçok ülkede sağlık sistemi çöktü. Amerika'da da öyle. Benzer durumu İsrail'de de görüyoruz. Onlar da tıpkı Avrupalılar ve Amerikalılar gibi yaşlı hastaları, engelli hastaları, yani bağışıklık sistemi düşük olan, kronik rahatsızlığı olan hastaları artık yoğun bakıma almayacaklar. Böyle bir karar aldılar. Bu İsrail'in ne kadar zor durumda olduğunun bir göstergesi. Filistinlileri utanç duvarıyla Gazze'de abluk altında tutarak, Kudüs'te sahipsiz bir şekilde bırakarak, zulmederek bu virüsle Filistinlileri baş başa bırakmayı planlıyorlardı. Kendileri işlerinde o Haredi Yahudilerini suçlayarak bir süre virüsle mücadeleye devam ettiler. O da olmadı. Şu an için o küçücük nüfuslarına rağmen salgınla mücadele edemez hale geldiler. Sağlık sistemleri ciddi bir tehdit altına girmiş durumda. Bu arada İsrail'le ilgili bir diğer başlık, üç tane seçim yapıldı. Seçim, üç seçimin sonucunda da bir koalisyon dahi kurulamadı. Bu son seçimin ardından yine işte koalisyon çalışmaları devam ederken Netanyahu başbakan olamasın diye büyük kitleler sokağa döküldüler Tel Aviv'de ve onlar e, sosyal mesafe kurallarına uyarak aralarına e, birkaç metre mesafe bırakarak binlerce kişi Netanyahu'yu protesto ettiler. Netanyahu ile birlikte Netanyahu'nun rakibi olan Benny Gantz'ı da protesto ettiler ve Benny Gantz'la Netanyahu arasında kurulması planlanan, hani öyle artık bir tanemiz koalisyonu kuramıyoruz, en azından iki rakip, iki aday birleşelim, bir ulusal birlik hükümeti kuralım noktasında görüşmeleri vardı. İşte ondan dolayı Benny Gantz'ı da, Netanyahu'nun rakibini de protesto etti İsrailliler ve o protestonun ardından Benny Gantz'ın Netanyahu ile birlikte o ulusal birlik hükümeti kurmama noktasında bazı adımlar atacağı bugünlerde e, iddia edildi, öne sürüldü. Yani İsrail'de ulusal birlik hükümeti de Netanyahu'nun umut bağladığı son kalede şu an için e, çökme noktasında. Benny Gantz ulusal birlik hükümetinde Netanyahu desteklemekten vazgeçerse, ki İsrail basını şu an bunu iddia ediyor, o halde Netanyahu'nun başbakanlık hayalleri suya düşmüş olacak. Arkasından da zaten ciddi şekilde yargıyla başı belada, büyük ihtimalle başbakan olamazsa eğer Netanyahu büyük ihtimalle hapis cezasına çarptırılmış olacak. Salgın sürecinde Orta Doğu'da en ağır darbe alan ülkelerden bir tanesi İran'dı. İran tabii ki e, karartıyor olayları, vaka sayılarını, ölü sayılarını gerçek, gerçek anlamda vermiyor, paylaşmıyor. Bu salgını örtbas etmeye çalışıyor, gizlemeye çalışıyor. Bir taraftan da Suriye Esed rejimiyle bağlantılarına da devam ediyor. İran'ın Dışişleri Bakanı Cevat Zarif Suriye'nin başkenti Şam'a gitti ve Beşar Esed'le hem de işte Suriye'nin Dışişleri Bakanı Velid Muallim'le bir araya geldi Cevat Zarif. Cevat Zarif yüzünde maskeyle indi Şam'da havalimanına e, uçaktan. E, ama şu bir dikkat çekici bir detay, böyle bir salgın ortamında İran Dışişleri Bakanı Suriye'ye neden gitme ihtiyacı hissetti? Video konferans yoluyla yaptıkları görüşmelerde Demek ki bazı noktalarda güvenmiyorlar teknolojinin e, imkanlarına. E, belki dinlenebilir, casusluk olabilir noktasında. Bu nedenle yüz yüze görüşmeyi tercih etmiş Cevat Zarif Beşar Esed'le. Artık Cevat Zarif'in Esed'le yapacağı görüşme nedenli önemliyse bunu teknolojik imkanlarla değil, dinlenme ihtimaline karşı teknolojik imkanlarla değil, yüz yüze görüşerek yapma ihtiyacı hissetmiş İran'ın Dışişleri Bakanı.